Ayakkabıcı ve Küçük Cinler. Bir zamanlar çok çalışkan ve çok dürüst bir ayakkabıcı yaşarmış. Fakat yine de yeteri kadar para kazanamazmış. O kadar fakirmiş ki bir çift ayakkabı yapmaya yetecek kadar deriden başka hiçbir şeyi kalmamış. Yatmadan önce deriyi kesmiş ki sabah uyandığında ayakkabıyı yapabilsin. Ertesi sabah, işini bitirmek için geldiğinde, bıraktığı deriden çok güzel bir çift ayakkabı yapıldığını görmüş ve çok şaşırmış. Ayakkabıları pazara satmaya götürmüş, bir müşteri, ayakkabıları iyi bir fiyata satın almış. Ayakkabı yapmaya yetecek kadar deri almaya parası varmış. Yatmadan önce deriyi kesmiş ve bir mucize olması için dua etmiş. Uyandığında hemen atölyesine gitmiş ve masasında iki çift güzel ayakkabı görünce yine şaşırmış. Eşini çağırmış, eşi de ayakkabıları gördüğüne çok şaşırmış. Her yere bakmışlar. Ama ayakkabıları yapanı bir türlü bulamamışlar. Bir dahaki sefer, dört ayakkabılık deri kesmiş. Sabah olunca, ayakkabılar onu her zamanki gibi masanın üzerinde hazır bekliyormuş. Geceden kestiği her deri, sabah tamamlanıyormuş. Bu, birkaç gün böyle devam etmiş ve kısa zamanda ayakkabıcı ve eşi zengin olmuşlar. Onlara bu kadar iyilik yapanın kim olduğunu bilmeyi çok istiyorlarmış. Bir gece, kimin gelip muhteşem ayakkabıları yaptığını görmek için atölyedeki bir perdenin arkasına saklanmışlar. Bir süre sonra, bir ses duymuşlar ve küçücük cinleri atölyeye camdan girerken görmüşler. Ayakkabıcı ve eşi onları gördüklerinde çok şaşırmışlar. İki cinin, ayakkabıları dikmek için kendi eşyaları varmış. Önceden kesilmiş bütün derileri almışlar ve dikmeye, yamamaya ve çekiçlemeye başlamışlar. Cinlerle ilgili garip olan ise, çok basit kıyafet ve ayakkabılar giymeleriymiş. İşlerini bitirdikten sonra, cinler, mutlu mutlu dans edip camdan çıkmışlar. Ayakkabıcı, olağanüstü ayakkabılar yapıyorlar ama, kendilerinin güzel kıyafetleri ve ayakkabıları yok. Onlara teşekkür etmek için, onlara küçük ayakkabılar yapacağım, demiş. Eşi ise, ben de onlara güzel kıyafetler yapacağım, demiş. Kadın iki kırmızı şapka örmüş ve küçük pantolon ve ceketler yapmış. Ayakkabıcı da cinler için iki çift ayakkabı yapmış. O gece, kesilmiş deri yerine, ayakkabıcı ve eşi küçük kıyafet ve ayakkabıları bırakmışlar masanın üstüne. Gece yarısında cinler tekrar atölyeye camdan girmişler. Küçük kıyafet ve ayakkabıları görünce çok sevinmişler. Hemen onları giyip dans etmeye ve gülmeye başlamışlar. Yapılacak ayakkabı olmayınca cinler, atölyeyi bir süre sonra terk etmişler. Ayakkabıcı ve eşi, cinleri bir daha hiç görmemiş ama yardımları için onlara hep minnettar kalmışlar.